Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerim, <clears throat> bugün güçsüz Müslümanlar ile fakirlerin ve adı sanı anılmayanların Allah katındaki değerleri konusu geçen ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerden sizlere inşallah bahsetmeye çalışacağım. Rabbim nefsime sonra cümlemize istifade etmeyi nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke döneminde biliyorsunuz İslam'ı önce gizli şekilde çevresine, sonra da Allahu Teala ve endir bismillah ve endir aşiretekel akrabin, akrabanı artık aşiretini de uyar ayet-i kerimesi gelince yavaş yavaş tebliğ etmeye başlıyor. Tebliğ ettiği zaman da iman edenlerin ağırlıklı olarak fakirlerden, kölelerden, yoksullardan olduğu bilinmektedir. Onlara Mekkeli ileri gelen kafirler, müşrikler baskı uyguluyorlardı. Ve zamanla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı da geçmişten itibaren seviyor, sayıyorlardı. Ancak getirdiği dine tabi olmak istemiyorlardı. Zaman zaman Peygamber Efendimiz müşrikleri tebliğ etmek üzere ayaklarına kadar gittiği olmuştur. Bazen onlar da Peygamber Efendimiz'e biz de senin yanına geleceğiz ama senin etrafında fakirler, yoksullar var. Onların olduğu sırada gelmek istemiyoruz demeleri üzerine Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz bazen onlarla baş başa sohbet ederken Mekke döneminde Abdullah İbni Ümmü Mektum ama bir sahabe, Allah onun şefaatine nail eylesin, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geliyor. Tabii ki Peygamberimizin yanında kim var kim yok bilmiyor. Gözleri kapalı. Ya Resulallah, Allah'ın sana indirdiğinden bana anlatır mısın diyor böyle. Peygamber Efendimiz onu görmezlikten geliyor. Daha doğrusu öncelik müşriklere tebliğ görevi kendisinde hissediyor. Sonra tekrar ediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine ona cevap vermiyor. Sonra Yüce Rabbimiz ayet-i kerime indiriyor. Hepinizin malumu abese ve tevella, bu yüzünü çevirmen abes oldu, uygun olmadı buyurdu Allahu Teala. Çünkü encâehul âmâ, sana ama geldi. Ve mâ yudrîke leallehu yezekkâ. Nereden bileceksin? Belki de o temizlenmeye geldi. Çünkü gönlü İslam'a yönelmiş, açılmış vaziyette geldi. Onunla ilgili ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de. فَمَنْ يُرِيدُ اللّٰهُ اَنْ يَهْدِيهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ.
Göğsü İslam'a açılanlar diyor. Allahu Teala onların göğsünü açar, yerlere ve gökler kadar yapar. Ama kafirlerin göğüsleri İslam'a karşı daralır. Adeta hava boşluğuna düşmüş gibidir diye haber veriyor Allahu Teala. Peygamberimiz Abdullah Ümmü Mektum'e bu tavrı aslında yine dini mübin İslam'ı tebliğ etmek için idi. Ancak Allahu Teala uyardı. Sana gelene, gönüllü olana, razı olana yönel. Diğerleri iman edip etmeyecekleri belli değil. Kibirli insanlar buyurdu Allahu Teala. Şimdi Allah Resulü sonra Hazreti Abdullah İbni Mektum'u öyle bir dikkate alırdı ki Medine döneminde bir rivayete göre 8, bir rivayete göre 12 kere kendisini vekil, vali tayin ederek Peygamber Efendimiz sefere çıkarlardı. Abdullah İbni Mektum sefere çıkan, hicret yapan ikinci kişidir. Dini mübini İslam'a çok hizmet etmiştir. Savaş esnasında şehit olmuş ve iki koluna da hatta onun da aynı Cafer-i Tayyar gibi iki koluna taarruz etmişler, kollarını kesmişler ama sancağı bırakmamış. Allah şefaatine erdirsin. Buna benzer yani Peygamber Efendimiz dini mübini tebliğ ederken, müşriklerle konuşurken etrafına gelen fakir, yoksul köleleri kibirli müşrikler istemiyorlardı. Ama Allahu Teala dini mübini İslam'ı inananlara, gönüllü Allah'a açanlara uyarabileceğini, liyundire menkâne hayyen, yani kalpleri diri olanlara ancak uyarabilirsin. Yoksa gidene sen duyuramasın diye benzer ayetler var. Yine bu Kehf suresinde bir ayet var. Bu ayet-i kerime ininceye kadar Peygamber Efendimiz'den yine buna benzer şeyler Mekke'de de Medine'de de. Seninle konuşurken bu köleler, fakirler etrafında oluyor, onun için gelmiyoruz dediler. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam neredeyse onların sözüne itibar edecekti. Sonra Rabbimiz bu Kehf suresinde Bismillah وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Sen diyor sabret, Peygamberimize söylüyor, bize de aynı şeyi söylüyor. Seninle beraber sabredenlerle beraber sen de sabret. Seninle beraber sabah akşam ibadet edenlerle beraber sen de ibadet et. Seninle beraber Allah'ın rızasını kazanmak isteyen fakir, yoksul, kimsesiz sahabelerle birlikte sabırla Allah'ın vechini, cemalini talep etmeye devam et ve sabret. Ayet-i kerime geldi ve devamında وَلَا تَعْدُ عَيْنَاكَ عَنْهُمْ.
Onların üzerinden gözünü ayırma. Onları kolla, koru buyurdu Allahu Teala. Bu ayet geldikten sonra sahabe-i kiram diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam önceleri namaz kıldıktan sonra onun oturuş pozisyonundan biz anlardık. Eğer yönü eve doğruysa biz ona soru sormaz. Çünkü Peygamber Efendimiz hemen selam verdikten sonra, namaz bittikten sonra eve gideceğini anlardık. Eğer mescide doğru dönük ise biz Peygamberimize soru sorulabileceğini bilirdik diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ayet-i kerime indikten sonra, yani o fakirlere, yoksullara göz kanat ol, göz kulak ol, kol kanat ol, yani ve la ta'du aynake anhum, onlardan gözünü ayırma emri geldikten sonra Peygamber Efendimiz o meclisten ayrılmazdı kıymetli kardeşlerim. Sahabe diyor ki öyle bir oldu ki Peygamberimiz biz kalkmadan kalkmazdı. Ve biz Peygamberimizi yormamak için yavaş yavaş kendi aramızda böyle meclisi boşaltırdık, terk ederdik ki Peygamberimiz bir an önce evine varsın diye. Peygamberimiz kıymetli kardeşimiz ne sıkıntılar çekmiş. Bir taraftan müşrikler, kafirlerin kibirli halleri, bir tarafta fakir Müslümanların yoksullukları, ikisine de Allah Resulü tebliğ adına nice meşakkatlere katlanıyor. Ama daha sonra bu fakirleri öyle bir kollardı ki yediklerinden onlara yedirirlerdi, içirirlerdi, giydirirlerdi aleyhissalatü vesselam. Bir seferinde mescide giriyor Peygamberimiz. O fakir sahabeleri görüyor. Sırt sırta vermişler. Elbiseleri olmadığı için sadece avret yerleri örtecek kadar birbirlerine sığınmış vaziyette ders yapıyorlardı. Ne yapıyorsunuz sordu Peygamberimiz. Dediler ki ya Resulallah, Kur'an okuyor kimimiz, kimimiz dinliyor, ezberliyor, ilimle meşgul oluyoruz. Böyle değerli sahabeler vardı işte. Allah-u Teala buyurdu ki o fakirleri, o yoksulları, o köleleri göz kulak ol, onları gözet, kolla, bekle, onlara yardım et, şefkat kanatlarını indir. Bu emir hepimize kıymetli kardeşimiz. Yaşadığımız çevrede, ortamda topluma giremeyen, uzakta duran, efendim belki sözü dinlenemeyen insanlar var. Siz onlara dikkat edin, onları gözetleyin. Çünkü onlarla Allah arasında perde yok. Öyle buyuruyor Peygamberimiz. İnsanlar arasında öyleleri var ki yerdekiler onlara değer vermez ama göktekiler onlara değer verir. Fakir, yoksul gibi görünürler. Sözleri meclislerde dinlenmez ama onlar Allah'tan bir şey dileseler Allah onların dilediği gibi yapar diyor. Böyle hadis-i şerifler var. Onun için kim veli, kim deli belli olmaz. Onu her gördüğümü Hızır bil demiş ecdadımız. Her geceyi kadir bil. Biz de inşallah onların kıymetini bileceğiz. Harise İbni Vehb naklediyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu işittim diyor. Size cennetlikleri bildireyim mi? Cennetlikleri. Buyur ya Resulallah. Biz de aynı şeyi söyleyelim. Bakalım kimdir bu cennetlikler? Onlar hem zayıf oldukları halde hem de halk tarafından zayıf görüldükleri için kimsenin önemsemediği fakat şöyle olacak diye yemin etseler istediklerini Allah'ın gerçekleştireceği kimselerdir. Size cehennemlikleri haber vereyim mi? Buyur ya Resulallah. Ver. Onlar kimdir biliyor musun? Katı kalpliler, kaba, cimri ve kurularak, kibirlenerek yürüyenlerdir. Yani kibirli kişiler cehennemlikler ama mütevazı, efendim toplumda değer görmediği halde Allah tarafından değerli olanlar işte onlar cennetliklerdir buyurdu kıymetli kardeşlerim. Buna dikkat edeceğiz. Bir hadis-i şerifte yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sahabeye şöyle sordu. Şu giden kişiye nasıl bilirsin diyor. O adam da dedi ki bu adam bir kıza talip olsa ona kız verilir. Birine aracılık yapsa sözü dinlenir ve itibarlı kişidir dediler. Peygamberimiz sustu. Az sonra bir adam daha geçti. Peygamberimiz bu geçen kişi için ne düşünüyorsun diye sordu. Bu sefer bu adam dedi ki ya Resulallah, bu adam fakir Müslümanlardan biridir. Bir kıza talip olsa istediğini alamaz. Birine aracılık etse ricası kabul edilmez. Konuşmaya kalksa sözü dinlenmez dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz buyurdular ki bu sonuncu adam öteki gibi dünya dolusu adamdan daha hayırlıdır buyurmuş Peygamberimiz. Yoksul, fakir, toplum nezdinde değeri görülmeyen ama Allah katında değerli olan o yoksul kişi, öbürü sözü dinlenen, itibar edilen, kız istese kız verilen, hak nezdinde değerli zannedilen kişiden dünya dolusundan daha hayırlıdır buyurmuş Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Neden kıymetli kardeşlerimiz? Çünkü kibir, başkasına karşı kendini üstün görme şeytani özelliktir. O özellik kişiyi cehenneme götürür. Yine Peygamber Efendimiz buyurdular ki, Ebu Said el-Hudri rivayet ediyor. Cennetle cehennem birbirleriyle nizalaştı. Tartıştı yani. Dedi ki yani benimkiler şunlardan oluşur, seninkiler şunlardan oluşur der gibi birbirleriyle nizalaştılar. Cehennemle cehennemin bu münakaşası şöyle nakledilir. Cehennem ehli dedi ki bende zorbalar ve kibirliler var.
Bende zorbalar ve kibirliler var buyurdu. Cehennem cennete. Cennet de şöyle dedi. Bende de zayıflar, yoksullar var dedi. Zayıflar ve yoksullar var dedi. Bunun üzerine Allahu Teala onların çekişmesini şöyle halletti. Ortalarını buldu. Ey cennet, sen benim rahmetimsin. Dilediğine seninle merhamet ederim. Ey cehennem, sen de benim azabımsın. Dilediğime seninle azap ederim. Ben her ikinizi de dolduracağım buyurdu. Allah hepimizi cehennemden muhafaza buyursun. Cenneti dolduranlardan eylesin. Cehennem kıymetli kardeşlerimiz, ve nekulu li cehenneme, cehenneme söylenecek kıyamet gününde yevme nekulu cehenneme helim teleti ve tekulu hel min mezid. İstiyor musun, doldun mu sorulacak ve cehennem diyecek ki başka var mı? Varsa başka onları da getir. Yani onları da öğüteceğim, onları da yakacağım diyor. Allah hepimizi cehennem azabından muhafaza buyursun. Kıymetli kardeşlerimiz, en güzel haslet neydi? Mütevazı olmak, şefkatli olmak, merhametli olmak. Ebu Hureyre naklediyor. Kıyamet günü dünyada büyük diye tanınan iri yarı bir adam çıka gelir. Halbuki onun Allah yanında sinek kanadı kadar değeri yoktur. Allah muhafaza buyursun. Kıyamet gününde büyük, kocaman, şöhretli, servetli birisi gelecek. Zannedecekler ki bu değerli birisi. Halbuki diyor Allah katında sivrisinek kanadı kadar değeri yoktur. Niye? Çünkü o kendi büyüklüğünü kibirlenerek, başkasında üstün tutarak göstermiş. Mütevazı kanatlarını, şefkat kanatlarını, merhamet kanatlarını indirmediği için Allah katında değeri yoktur diyor. Peygamberimizin mübarek sözünü naklediyor Ebu Hureyre radıyallahu anh. Kıymetli kardeşlerimiz, Allahu Teala mütevazı olabilmeyi, toprak gibi mütevazı olabilmeyi, topraktan gelenin toprağa gideceğini, kimseden kimsenin üstün olmadığını, üstünlük Allah'a kullukta olduğunu bilenlerden eylesin bizi Allahu Teala. Şeytan aleyhillanenin gibi kibirlenenler, kulluk yapmaktan kibirlenenler, secde yapmaktan kibirlenenler, kibrinden dolayı secde yapmayanlardan eylemesin bizi. Şeytanı düşman bilenlerden ve düşmanlığını düşmanca yapanlardan eylesin. Adem'in neslini dost bilenlerden, müminlere karşı rahmetle, şefkatle, merhametle muamele edenlerden eylesin. Allah'a emanet olun.